Anne, baba.
Oğlum, bak senin en sevdiğin yemek.
İç ve dış gövde arasında yerleştirilmiş izolasyon zırhı sayesinde yüzeyler arasındaki ısı transferi önlenir. Bu iç düzeydeki ısının uzun süre sabit kalmasını sağlar. Böylelikle yemekleriniz altı saat servis sıcaklığında kalacağı için size günün istenen saatinde yemeklerinizi tüketebilme imkanı verir.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere, tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere, tencere. Tencerenizi değiştir.
Termosoft, tasarruflu tencere, termosoft, can yakmayan tencere.
Efendim merhabalar sevgili izleyenlerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sevgili izleyenlerim. Size çok özel bir tatlı. Efendim çok Gelibolu tarafında bu iki türlü yapılır. Biri e, şerbetin içerisinde pişirilir. Bir tanesi de pişirildikten sonra şerbetle e, hazırlanır. Ben şimdi siz daha pratik olabilmesi açısından şerbetli olanı hemen hazırlıyoruz sevgili izleyenlerim. Evet, deloyloy deloyloy. Nelerle hazırlıyoruz, nasıl hazırlıyoruz? Onlardan hemen yola çıkalım sevgili izleyenlerim. Efendim e, şimdi kullanacağımız malzemelere dikkat ederseniz bakın neler kullanacağız sevgili izleyenlerim. Kullanacağımız malzemeleri şöyle baştan efendim şunları bir gönderelim gitsin. Ne oldu arkadaşlar? Buralarda e, yeşil yapraklar dolaşmaya başladı. E, evet, evet geliyorum, geliyorum. Şimdi burada kullanacağım malzemelerden bahsederken neler kullanacağız, neyi nerede kullanacağız o önemli sevgili izleyenlerim. Şimdi şöyle bırakalım şu malzememizi yerine oturttuktan sonra. Efendim bunun e, bir su bardağı, bu gördüğünüz gibi lor peynirimiz var. Bakın bir su bardağı lor peynirimiz var. Bu bir su bardağı lor peyniri şöyle e, ne yapıyoruz? Bırakıyoruz buraya. Bunun içerisine efendim e, bir, iki bardak, e, şey pardon iki bardak diyorum, ne iki bardağı? İki adet yumurta kırdım. Birazcık da sıvı yağ ilave ediyorum. Bunu niçin hazır yapıyorum böyle? Tabii ki e, peynirin kıvama gelmesi açısından. Yani lor peyniri, tuzsuz lor peynirinin kıvama gelmesi açısından yumurta biraz sıvılaştırıyor, biraz da yağ sıvılaştırıyor. Daha akıcı bir şekilde içerideki bıçağın rahat çalışabilmesi, istediğimiz kıvama getirebilmesi açısındandır sevgili izleyenlerim.
Durum böyleyken hemen hazırlayacağız ve bunları kalıplara verip fırına verdikten sonra evet gel gelelim tatlının özelliğine ve güzelliğine. Nasıl bir tatlı olacağını hep beraber göreceğiz sevgili izleyenlerim. Orada yani lor peyniriyle hazırlamış olduğum kremam orada. Şimdi neyi nerede hazır kullanacağız? Hemen şöyle alalım. Efendim yumurtaları kıracağız. Yumurtaları çırpacağız. Yumurtaları çırptıktan sonra içerisine sırayla malzemeleri ilave edeceğiz. Nedir bu malzemeler? Evet, altı adet yumurta kullanıyoruz. Ölçümüz altı adet yumurta, sarısı ve beyazı bir arada olmak kaydıyla sevgili izleyenlerim. Evet, iki tanesini biliyorsunuz orada e, ne yaptık sevgili izleyenlerim? E, lor peynirinin içerisine bıraktık. Dört tanesini de buraya bıraktık. Yani onun içerisine üç tane de <clears throat> bırakabilirdiniz. Onun için bir sorun yok. Bir problem yok. Şöyle bunu güzel güzel efendim şöyle güzel çırpıyorsunuz. Evet, iyice homojen kıvama geliyor. Geldikten sonra buradaki bu malzemeyi, bakın krema olan bu malzemeyi, krema olan bu malzemeyi efendim ne yapıyoruz? Buradaki e, yumurtayla beraber birleştiriyoruz. Bunları kalmasınlar, yazıktır, günahtır. Şimdi bir yumuşak bir ispatula getiriyorum ve o yumuşak ispatula ile beraber onun içerisindeki kalan malzemeyi de temizledikten sonra bütün malzemeleri efendim birleştireceğiz. Ve birleştirdikten sonra bakın neler olacak. Evet, gördüğünüz gibi lor peyniri, yumurtanın sarısı, şey pardon yumurtanın bütün olarak ayrıyeten de birazcık da ne var? Sıvı yağ ilave ettik. Ama bütün ölçüleri tek tek anlatacağım sevgili izleyenlerim. Hiç e, şey olmasın. Sizler de çünkü bunu evinizde yaptığınız zaman ölçülerin birebir tutması, sizin de yapmış olduğunuz işlerde başarılı olmanız benim için çok önemlidir. Evet, şimdi burada bütün sıvıları bir araya getirdik. Kullandığımız malzemeler altı adet yumurta, efendim bir su bardağı lor peyniri. Bakın lor peyniri burada krema kıvamına getirdik. Ve e, bir bardak sıvı yağ, yarısını oraya ilave etmiştik. Ve burada bunları yumurtayla beraber birleştiriyoruz. Sevgili izleyenlerim, birleştirdikten sonra bunun içerisine yarım su bardağı toz şekeri ilave ediyoruz. Böyle sırayla hepsini ilave ederek karıştırma yöntemiyle, çırpma yöntemiyle şöyle ila idare ede ede evet çırpıyorsunuz bunları. Çırptıktan sonra sevgili izleyenlerim Şunları alalım. Şöyle bunları şöyle toparlayalım. Ee, tabii ki bunları birer tane e, müfin kalıbı içerisine bırakacaksınız. Burada bir su bardağı irmik var. Evet, irmiği de ilave ediyoruz. Sevgili izleyenlerim, irmiği de ilave ettikten sonra şöyle karıştırıyorsunuz. Evet, burada iki bardak un, bir kabartma tozumuz var. Onları da ilave ederek efendime söyleyeyim güzelce şöyle hamuru karıştırıyorsunuz. Evet, biraz sonra bu biraz daha şöyle kıvama gelmiş olacak. O arada da biz de evet kıvama gelen bu malzemeyi şöyle bir çırpalım. Evet, çırptıktan sonra sevgili izleyenlerim bunu evet kıvama gelmiş bir hamur. Bunları hazırlarken de fırınınızda yüz yetmiş dereceye getiriyorsunuz. yüz yetmiş dereceye getiriyorsunuz. Bakın hamurumuz burada. Tabandan iyice bütün malzemelerin karışmasını sağlıyorsunuz. Sağladıktan sonra bu işlem tamamdır. Şöyle buraları alıyoruz. Hadi bakalım neler olacak. Bunları aldıktan sonra efendim gel gelelim bunların şekillendirmesini nasıl yapacağız? Şekillendirmesi sevgili izleyenlerim <clears throat> birer tane müffin kalıbı, e, kağıt olabilir, metal olabilir. Yalnız kalıp olmadan olmaz bunlar. Ve bunların içerisine aynen kek hamuru gibi bırakmış olacağız ki bunları evet burada isterseniz bunun içerisine birer tane kapsülde bırakabilirsiniz. Veyahut da içlerini e, eritilmiş e, yağla yağlayabilirsiniz sevgili izleyenlerim. Şöyle hepsinin aynı boyda olması için ölçülü olmak kaydıyla da bunları yayacağız biz. Böyle e, kalıplara bırakıyorsunuz. Kalıplara bıraktıktan sonra iyice yayılmasını sağlıyorsunuz. Evet, yayılmasını sağlıyorsunuz. Özel bir tatlıdır. Ee, sizler de evinizde rahat yapabileceğiniz, mutfağınızda rahat yapabileceğiniz bir tatlıdır sevgili izleyenlerim. Durum böyleyken şu kalıplara bırakıyorsunuz. Evet, kalıplar, kalıplar. Kalıplara bıraktıktan sonra kalıpların iyice oturmasını sağlıyorsunuz. Yani yayılmasını sağlıyorsunuz. Orada üzerini düzeltiyorsunuz. Üzerleri bozuk olmaması gerekiyor. Üzerlerinin bozuk olmaması lazım sevgili izleyenlerim. Çünkü bunları e, biz daha sonra şerbetini de vereceğiz. E, şerbetini de anlatacağım ben size sevgili izleyenlerim. Hepsini nizami bir şekilde anlattıktan sonra En son bunun tahini var ve öğütülmüş e, fındık var sevgili izleyenlerim. Onlarla tabii ki neyi nerede kullanacağımızı hepsini sizlere hatırlatacağım. Sizler de aynı güzellikte şöyle sıraya dizdik. Efendim bunları dizdikten sonra bunları da kullanacağız. Ee, burada on iki adet çıkarmaya çalışacağız inşallah. Sevgili izleyenlerim şöyle alalım. Evet, on iki adet çıkarmaya çalışacağız. Şöyle bırakalım. Ee, daha sonra e, iyice temizledikten sonra e, çırpma şey kabımızı bunu ve daha sonra biz buna mayonez tenceresi deriz sevgili izleyenlerim. Evet, şimdi şöyle alalım şunları. Şöyle temizleyelim. Bunları temizledikten sonra e, varsa balacalar, az kalanlar olursa hepsinin aynı ölçüde olmasını sağlamanız açısındandır. Şöyle, şu da şuraya girsin, bir şey olmaz sevgili izleyenlerim. Şunu burada birazcık, birazcık değil de onda hiç yok gibi sayılıyor. Durum şöyle. Evet, bunları yerleştirdikten sonra, yerleştirdikten sonra şu biraz zayıf gözüktü bana. Yerleştikten sonra şu biraz zayıf. Evet, bütün hepsini aynı şekilde hazırlıyorsunuz. Hazırlamış olduğunuz bu malzemeleri bir tane tepsiye dizeceğiz. Tepsiye dizdikten sonra efendim fırına vereceğiz. Fırının kapağını hiç açmayacağız. Açmayacağımız, açılmayacak şekilde bunları pişireceğiz. Şöyle şuraları alalım sevgili izleyenlerim. Burada bakın öğütülmüş fındık. Burada tahinimiz var. Ayrıyeten şerbeti de şimdi getiriyorum sevgili izleyenlerim. Şerbetimiz de var. Onları da şöyle getirelim. Evet, şerbet de burada sevgili izleyenlerim. Şerbetimiz de burada. Oo. Şimdi şöyle bir düzeltmem gerekiyor şunları. Şöyle, evet. Ee, zaten akıcı bir hamur, çok akıcı bir hamur değil. Bunları üzerini şöyle yayılmasını sağlıyorsunuz. Sağladıktan sonra efendim bunları güzelce tepsiye dizeceğiz. Tepsiye dizdikten sonra da fırına vereceğiz bunları. Fırına verip güzelce pişiriyorsunuz. Bakın üzerinin düz olması önemli. Duyurulur. Önemli duyurulur sevgili izleyenlerim. Şöyle, evet, vuruyorsunuz ve düzeltiyorsunuz üzerlerini. Şöyle düzeldikten sonra bakalım hangi sıradan bir tepsi alalım. Şöyle yuvarlak bir tepsiye de sığdırabiliriz sevgili izleyenlerim. Sığar mı buraya arkadaşlar? Yok, sığmaz buna. Buna sığmaz. Biraz daha büyük olursa Şuna koyalım, daha rahat olsun. Niye böyle kendimizi üzüyoruz ki? Dörder dörder dizelim. Kendimizi hiç üzmeyelim. Efendime söyleyeyim. Bu fani dünyada üzülmeye, üzmeye hiç değmez sevgili izleyenlerim. Şimdi bakın. Efendim bunlar pişirilecek. Şöyle. Bunlar pişirildikten sonra fırın derecemiz, hemen fırına doğru gidiyorum. Bunları pişirmeye doğru gidiyoruz efendim. Şöyle hadi bismillah. Besmele'yi her zaman çekerseniz mutfağınız bereketli olur, yemekler lezzetli olur. Sizler de efendim huzurlu olursunuz. Huzurlu olursunuz. Şimdi oraya gönderdik fırına. Fırına giden e, malzemenin içerisinde, şey, fırına giden tepsinin içerisinde neler var? Şöyle bir başa dönelim sevgili izleyenlerim. Onları tek tek anlatacağım. Sizler de notlarınıza bunları geçin. Efendim altı adet yumurta, bir su bardağı lor peyniri, bir su bardağı irmik, bakın bir su bardağı irmik, iki su bardağı un, bir kabartma tozu, yarım su bardağı sıvı yağ. Ama e, lor peynirini, tuzsuz lor peynirinizi açmanız için rondodan geçiriyorsunuz. İçerisine yumurta, sıvı yağ ilave ediyorsunuz. O tam bir krema haline geldikten sonra kullanılacak kıvama gelmiş oluyor. Daha sonra kalan yumurtaları çırpıyorsunuz. Yumurtalar iyice parçalandıktan sonra onun içerisine toz şeker ilave ediyorsunuz. Toz şekerleri de biraz çırptıktan sonra o da şöyle çırpma telini yukarı kaldırıyorsunuz. Kitle halinde düşmemesi lazım. İyice çırpılmış olması lazım. Daha sonra bütün sıvıları bir araya getiriyorsunuz. Sıvılardan sonra irmik, efendime söyleyeyim un, unun üzerinde kabartma tozu güzelce karıştırıyorsunuz. Ve karıştırdıktan sonra yağlamış olduğunuz kalıplara ve ondan sonra yüz yetmiş derece fırına veriyorsunuz. Hiç fırının kapağını açmadan bunları pişiriyorsunuz. Gelelim şerbete. dört su bardağı toz şeker, dört su bardağı su, bir dilim limon. Şöyle e, nedir? Yani bir limonun altıda biri, altıda biri limonla beraber kaynatıyoruz ve burada. Öğütülmüş ceviz, burada, pardon özür dilerim. Öğütülmüş fındık burada. Onun haricinde de tahin var burada. Bakın e, müthiş bir lezzettir. Herkes dikkat etsin. Neyin nasıl olduğunu, neyi nerede kullandığımı siz de aynı güzellikte bunları tabii ki yaparsınız sevgili izleyenlerim. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Şöyle hazırlamış olduğumuz bu malzemeler şöyle bırakalım. Onlar tabii ki tepsinin üzerinde biraz geç soğuyacağı için şöyle alalım bunları. Tepsinin içerisinden dışarı alalım. Metal ısılarından biraz yoğunlaşalım. Metal ısıları kaybolsun. Daha sonra bunları evet o şekilde. Şimdi şunu da şuraya bırakıyorsunuz.
Bıraktık. Efendim gelelim. Al bezler senin olsun. Oradaki malzemeyi hemen bir tane e, şunu alalım. Şunun başkası, başka arkadaşı var mıydı? Yok. Var da burada değil. O bir yere gitti. Gez, gezmeye gitti. Şöyle alalım. Evet, işi çabuklaştıralım sevgili izleyenlerim. İşi çabuklaştıracağız tabii ki. İşi çabuklaştırmak böyle bir şey. İşi çabuklaştıracağız. Şöyle işi biraz çabuklaştırdıktan sonra efendim şunları da halledelim. Evet, biraz samimi olmaları gerekiyor. Ama aslında bunu bu şekilde yani hazırladıktan sonra bir problem yok. Bunun üzerine şerbeti ilave ediyorsunuz. Bu biraz soğuduktan sonra kalıptan alıp efendim şerbet burada. Şerbeti şöyle boca ediyorsunuz. Bakın bu bocağında beraber oradaki bütün şerbeti bünyesine çekinceye kadar beklemede kalıyorsunuz. Ama kullanacağımız malzemeler vardır. Onları daha sonra efendim getireceğim ekrana. Şunu da, bu da şerbet. Tabii ki şunu da şöyle bırakalım sevgili izleyenlerim. Onlar orada beklerken, onlar orada beklerken ben de şurada bakalım neler oluyor. Neler, neler, neler. Mutfağı böyle güzelce kullanırsanız hiçbir problem olmaz. Doğal olarak yaptığınız zaman sıkıntı yok sevgili izleyenlerim. Oo, evet, şerbet ve geliyor buraya. Bu şerbetleri çekmesi lazım. Çekmesi lazım. Şerbeti çekmesi lazım. Mecburen şöyle. Ay, bu tabak çatlamış. Bu tabak. E, bu Ceylan ablam benim tabakların hepsini çatlatıyor, patlatıyor, getiriyor buraya. Evet, şimdi şöyle bakalım sevgili izleyenlerim. Bu tatlıyı bu kadar övdüm. Şerbetini almış ve bu kadar güzel olmuş. Şunu da şöyle alalım. Aslında biraz daha bu şerbetin içerisinde beklemesi gerekiyor. Bakın bunları ben hazırlayacağım ama sizler böyle yapmayın. İyice şerbeti çekecek ve şerbeti çektikten sonra, şerbeti çektikten sonra efendim bunun üzerine ne yapıyorsunuz? Aman yarabbim, aman yarabbim, aman yarabbim, sen ne büyüksün, neler icat etmişsin, sen neler yapmışsın. Evet, sen neler yapmışsın, sen neler icat etmişsin kulların için. Sana şükürler olsun, sana minnettarız. Rabbime şükürler olsun. Evet efendim, bunları bu şekilde hazırlıyorsunuz. Bu şekilde hazırladıktan sonra bunun üzerine öğütülmüş bu muhteşem Ordu Giresun fındığı harmanlamış Ordu ve Giresun olmak kaydıyla veremem. Efendim pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Hangi bıçak? Bu bıçağı kullanmamıştım. Evet, bir tanesinin içerisini göstermek istiyorum sevgili izleyenlerim. Şöyle arkadaşım, bir içerisine girersen şöyle nasıl olduğunu izleyicilerimiz tabii ki görsünler. Efendim görsünler. Yani onlar da aynı şekilde hazırlarsalar onlar da aynı güzellikte yapmış olurlar.
Sevgili izleyenlerim, burada görmüş olduğunuz gibi lezzetler diyarı Nazım Usta'da buluştunuz. Nazım Usta'da bunları hallettiniz. Şöyle alalım. Bakın o şerbeti çektirdik. Biraz daha çekmesi gerekiyor şerbeti. Ve ondan sonra tahinimiz burada. Efendim fındık burada. Bunların hepsiyle güzel güzel uğraştık. Güzel güzel tarifler verdim. Ya, yavaş yavaş da geldik programımızın tabii ki sonuna. Sürçülisan ettiysek affola sevgili izleyenlerim. Hepinize sevgiler, saygılar. Hoş kalın, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yarın görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık efendim.
Çağımızın problemi aşırı kilolar. Birçoğumuz sabah ve öğle yemeğini ihmal edip geç saatlerde ağır yemekler yiyoruz. İş yerinde öğle yemeğini geçiştirmeyin. Dengeli beslenmenin yolu üç öğün yemekten geçer.
Hangi malzemeden, ne şartlarda pişirildiği belli olmayan yemeklere mecbur değilsiniz ve ayaküstü atıştırmalara son verin. İşte fırsat. Malzemeni kendin seç, kendin pişir, kendin ye. İş hayatında en büyük yardımcınız. Pratik, hızlı ve alternatif enerjili. Yediklerinizden tereddütlüyseniz, sağlıklı pişirilmiş sıcak yemek arıyorsanız, on beş dakika içinde ne yediğinizi bilerek sağlıklı, pratik yemek ve diğer ihtiyaçlarınızı karşılayacak tek cihaz olimpist pişirme robotu. Olimpist pişirme robotuyla iki kişiden on kişiye kadar her çeşit yemek, ızgara ve demli çay ziyafeti daha ekonomik, daha hijyenik ve daha sağlıklı. Birçok cihazın özelliklerini olimpist pişirme robotunda birleştirdik. Seçim sizin. Dokunun otomatik ateşlemeye, kolayca çalışsın. Çevirin özel termostatını, istediğiniz ısıyı ayarlasın ve yemeğinizi istediğiniz ısıda tutsun. Olimpist pişirme robotu gece gündüz, yaz kış, yaşamın her anında. Hava koşulları değişir, olimpist pişirme robotuyla sevdiklerinizle yaşanan konfor değişmez. Her kullanıcı için kolayca anlaşılabilir düğme tuşları son derece ergonomik şekilde tasarlanmıştır. Yiyecekleri içten dışa doğru ısıttığı için lezzetli pişirir, yanma ve kurumayı önler. Zamandan, enerjiden ve yerden tasarruf etmenizi sağlar. Doğanın zor koşullarına karşı hazırlıklı olun. Alternatif enerjili olimpist pişirme robotunu her yerde, her şartta kullanabilirsiniz.